Çocuklar, çocuklar, kalkma vakti
Aa, öğretmenimiz geldi.
Aa, geldim geldim gel.
bakalım.
Aa doğru sıram vardı.
Orçun, Orçun sıranı bekle.
<sighs>
Öğretmen sıramızla çağırıyor. Evet, öğretmenim uyandık ama.
Nazo, gel bakalım.
Aha, Nazo'yu çağırdı. Sıra bana gelsin, sıra bana gelsin.
Çubuk Adam Nur, gel bakalım.
Nur'u çağırdı. Sıra bana gelsin, sıra bana gelsin. Öğretmenim ben.
Orçun, gel bakalım.
Allah, Orçun çağırdı.
Aa, Orçun git bakalım. Ha doğru, Orçun benim.
Orçun, gel bakalım Orçun.
<laughs> Sıra bana gelsin, sıra bana gelsin. Lütfen sıra bana gelsin.
Açılay, gel bakalım.
Hmm, sıra bana gelsin, sıra bana gelsin. Bana gelmiyor bir türlü, sıra bana gelmiyor.
Ay, Gizem, gel bakalım.
Gizem'e geldi.
Heh.
Aa, sıra bana gelsin, sıra bana gelsin.
Berkay, gel bakalım.
Allah'ım. Aha.
Bilge, gel bakalım.
Hop, yine en son ben.
<laughs> Aleyna en son döndü. <laughs>
Fakir Aleyna, gel bakalım.
Geldim öğretmenim. Gene niye en son beni çağırdınız öğretmenim?
Çünkü sen fakirsin.
Listede en son sen yazıyorsun Fakir Aleyna.
Ay, şaka yaptık, şaka yaptık.
Hadi gel.
Şaka yaptık arkadaşım. Şaka yaptık, şaka yaptık.
Ay kanka günaydın.
Çocuklar,
Ne yapalım
Günaydın,
hadi gelin
öğretmenim?
günaydın.
bakalım, aşağı iniyoruz. Elimizi yüzümüzü güzelce yıkıyoruz.
Elimizi yüzümüzü havuzda yıkayalım. Koşun. Koşun
Koşun
Koşun.
havuzda.
çocuklar.
Hop cımbırlap.
Koşun.
Elinizi yüzünüzü güzelce yıkadıktan sonra size hazırladığım e, defterleri okuyorsunuz sonuna kadar, sonra yanıma geliyorsunuz.
Oh. Tamam öğretmenim, kahvaltı yok mu bugün? Kahvaltı.
Çocuklar, bugün kahvaltıyı birazcık geç yapacağım. Çok önemli işlerim var.
Tamam öğretmenim, biz e, okurken siz sandviç söyler misiniz bize? Sandviç. Sandviç.
Tabii ki.
Tamam. Oh yaşasın sandviç. Ya benim sıram. Ha, Orçun'un yana. Ah, oturdum. Ya öğretmenim, benim adım neden Fakir Aleyna?
Efendim?
Bana neden Fakir
Ya.
Senin adını öyle koymuşlar
Aleyna diyorsunuz?
Ya özür dilerim kanka ama adın çok komik.
Aleyna'cığım.
<laughs> Ya kanka gerçekten çok komik.
<laughs>
Kafamda bile I am poor yazıyor, gördün mü? Ben fakirim diyor. Ben doğuştan fakirim.
Gördüm.
<laughs> Ama efendim arkadaşım, sen ön sırada oturacaksın.
<laughs>
En sıra en ön sıraya geç. Üzülme Aleyna diyor. Gerçekten de arkadaşlar çok üzücü bir durum. Beni buraya yurda bırakmışlar. Kafamın üstüne de fakir yazısı koymuşlar ya. <laughs> Çok mutsuzum.
Tamam tamam, bir
Çocuklar,
Evet, tamam.
şey olmaz, bir şey olmaz.
Tamam.
çocuklar bakın bana bakalım.
Herkes sırasına. Tamam öğretmenim, bakıyoruz.
Herkes sıra sıra, herkesi sıra sıra çocuklar yemek yemeye çağıracağım.
Tamam öğretmenim. Her zaman da sırayla yapıyoruz ya bu kreşte.
Huu!
Orçun, geç bakalım.
Her şey sırayla.
Orçun git bakalım.
Evet Orçun geç.
Orçun.
Ha.
Ha benim, doğru.
Orçun sensin ya
Orçun sen
<laughs>
çocuğum.
<laughs> her seferinde aynı şey yapıyor ya.
Nazo, geç bakalım.
Aman herkes yemeğe git.
Bilge, geç bakalım.
Sıra bana gelsin. Sıra bana gelsin.
Oo!
Çubuk Adam Nur, geç
Sıra bana gelsin.
Bugün yemekte taco.
bakalım.
Sıra bana gelsin.
Taco var, sosisli var.
Açılay, geç bakalım.
Aa, sıra bana gelsin.
Sosisli ve taco.
Berkay, geç bakalım. E, Gizem, geç bakalım.
Sıra bana gelsin.
Fakir Aleyna, geç bakalım.
Ya öğretmenim gene niye ben insanım ya? Fakir olduğum için mi bu ya?
Ale
<laughs> Neden?
Hayır tabii ki çocuğum. Biz asla öyle şeyler yapmayız.
Aleyna maalesef e sen en son olduğun için sana yiyecek kalmadı.
Ya <laughs> hepsini yediniz mi Yohannes?
<laughs>
Aleyna'cığım merak etme, daha bak burada var. Bunları sana ayırdım. Gel gel gel, bak burada var.
Tamam. Ay, öğretmenim niye bizi sabah köründe uyandırıyorsunuz ya? Hala uykum geliyor benim ya. Heh, şuradan ben de alayım bir tane.
Ay çocuklar, kural bu.
Hmm, sandviç.
Kural bu, biliyorsunuz ki kural bu.
Im, öğretmenim tamam.
Ay bir dakika bir dakika çocuklar, bir dakika, sakın sakın ses çıkarmayın.
Heh.
Alo merhabalar. Acil mi? Acil bankaya mı gelmem lazım? Tamam tamam, ben hemen geliyorum.
Ana.
Çocuklar, çocuklar, çocuklar benim acil bankaya gitmem lazım.
Öğretmenim. Heh. Bir.
Eğer Barbie gelirse ona çok güzel bir şekilde, anlayışlı bir şekilde cevaplar verin ve onun sakin kalmasına çalışın, tamam mı? Ben hemen geleceğim.
Tamam.
Bankaya gidip önemli bir işimi yapıp geleceğim.
Ama öğretmenim. Ama öğretmenim Barbie geldiğinde sizin de burada olmanız gerekmez miydi?
Kızın telefon numaram onda var zaten. Benim hemen gitmem lazım.
Tamam öğretmenim. Biz akıllı dururuz.
Aleyna, Aleyna ne yapalım biliyor musun?
<laughs> Ne yapalım Orçun?
Hadi görüşürüz çocuklar.
Bar Barbie gelirse
Hoşça kal.
Aleyna.
Barbie gelirse ne yapalım biliyor musun?
Efendim öğretmenim.
Fakir Aleyna. Ee, ya da boş ver.
Efendim öğretmenim.
Nazo gel bakalım. Sen bura, sana buranın anahtarını veriyorum.
Yine beni seçmedi. <laughs> Orçun yine beni seçmedi.
Burası sana emanet, tamam mı?
Güle güle öğretmenim. Orçun sen ne diyordun?
Hadi ben kaçtım.
Barbie gelirse ne yapalım biliyor musun?
Orçun sen ne diyordun? Ne yapalım? Ne yapalım Orçun?
Burada burada kimseye evlat edinmene gerek yok. Biz zaten rahatız diyelim.
Bir dakika.
<chuckles>
Arkadaşlar çok iyi bir fikrim var. O zaman Barbie hiç kimse evlat edinmesin diye kapıları kapatalım. Herkes bulduğu bir şeyleri getirsin, kapının önüne koysun. Hemen arkadaşlar araştırın araştırın.
Tamam, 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 tamam.
Ne koyabiliriz?
Top Eee, ş
Şu mama sandalyesini koyalım arkadaşlar kapının önüne. Oo güzel, bunu nereden buldunuz? Çok akıllıca kutular.
Ben ben uzun zamandır saklıyordum.
Süper. Süpersiniz. Üst katta bakayım başka bir şey. Ranzaları mı getirsek bir de arkasına? Orçun, ranzanın bir tanesini getirsene.
Efendim?
Ranzanın bir tanesini getir. O zaman hiç geçemez. Oh, bugün okulda yok.
Doğru diyorsun.
Öğretmen her gün burada bize ders veriyor arkadaşlar. Ay, baksanıza şuradaki büyük okuluna gitmeden burada anaokulunda her şeyi öğreniyoruz.
Kap kapatıldı yazıyorum, kapatıldı yazıyorum, kapatıldı yazıyorum.
Allah'ım ya. Oh oh oh. Çok güzel yaptınız arkadaşlar. Barbie asla buraya giremeyecek.
Kapatıldı, kapatıldı.
Hiçbirimizi de evlat edinemeyecek. Arkadaşlar Barbie...
Ben kapalı yazıları koyuyorum.
Evet çok güzel olmuş Orçun. Ben bir dışarıdan bakayım nasıl görünüyor.
Çocuklar.
Ana geliyor.
Merhabalar.
Geliyor! İçeri girin.
Geliyor. İçeri. Arkadaşlar gelin, Barbie giremesin.
Ah, kapatmışlar burayı.
Heh. Aha giremiyor.
Ben de çok büyük bir hevesle çocukları evlat edinmek için gelmiştim.
Ana bakayım Barbie nerede?
Bugün de bize şans yok kedicik.
Heh. Aha Barbie orada.
<laughs>
O gidiyor arkadaşlar, kurtulduk. <laughs> Kurtulduk, gidiyor. Yaşasın, gidiyor. Bye.
Hadi git evine, hadi git evine.
Bye bye Barbie.
<chuckles>
Kimse evlat edinemeyeceksin. Ana ya öğretmeni ararsa?
Ay, doğru.
Hii, ne yapacağız?
Aa, ben neden ağ- ağlıyorum ki?
Abo.
Alo merhabalar öğretmen hanım. Şey, ben yurda giremiyorum. Bir sürü kutular, ranzalar, her şey koymuşlar.
Bakayım. Aha bakacağım şimdi ben.
Tamamdır.
Bilge çekil önümden, göremiyorum.
Aa, siz var ya siz var ya gıdıklarım sizi bakın.
Ana <laughs> bizi gıdıklayacakmış.
Heh, hemen şak şak.
Kut.
Gidin bakalım sizler. Hup hup.
Arkadaşlar biraz toparlayın.
Merhabalar.
Toparlayın.
Barbie geçti oradan. Kaldırın bunları da ayıp olmasın. Merhaba Barbie.
Merhabalar çocuklar.
Hoş geldin.
Ay, merhabalar.
Öğretmenimiz senin geleceğini söylemişti.
Ya biz de oyun oynuyorduk ya.
Merhabalar.
Saklambaç oyunu, o yüzden onları koymuştuk.
Evet, sadece oyun oynuyorduk.
Çok iyi bir oyunmuş yani buraları kapatarak oynamak.
Bizimle oyun oynamak ister misin?
Neyse. Yok çocuklar, ben şimdi sizlere evlat edinmek için geldim. Daha sonra oyunu bol bol da oynarız.
O zaman ben sırama geçeyim.
Herkes sıraya geçsin bakalım.
Tamam, geçtim sırama.
İsmini söylediğim kişi ayağa kalksın ki ben onların kim olduğunu bileyim.
Tamam.
Öğretmeniniz bana burada bir liste verdi ve dedi ki bu liste çok önemli. Bu listeye bak dedi.
Tamam, bekliyoruz.
Nazo.
Ben sıramı geçtim.
Nazo.
Aha, İnşallah Nazo'yu evlat edinir.
Merhabalar Nazocuğum. Merhabalar Nazocuğum.
İnşallah Nazo'yu evlat edinir. Evet. Allah'ım inşallah Nazo.
Ee, Gizem.
Orçun. Orçun.
Efendim. Efendim.
Orada Barbie şeylere devam ederken sana söylemem gereken bir şey var.
Merhabalar Gizemciğim.
Eğer seni evlat edinirse ben senden
Ne var?
Berkay.
ayrılamam. Sen benim kankamsın.
Merhaba Berkaycığım.
Aynen aynen ben de.
O zaman...
Bilge.
Aha, sıra bize geliyor.
Bilge.
Bilge bu öğretmenim. Bilge bu biraz utangaçtır o bu.
Heh, tamam.
Bu.
Merhaba Bilgeciğim. Çubuk adam. Çubuk adam. Ah, merhaba Çubuk adamcığım.
Çubuk adam Nur. O da burada.
Ee, Açılay.
Aha. Ay ben yerime geçeyim. Açılay.
Merhaba Açılaycığım.
Açılay da orada. Aha bak Açılay kendini tanıtıyor bak.
Orçun.
Ben Açılay altı yaşındayım. iki yaşında buraya geldim. Ben burada çok rahatım. Beni alma diyor sana.
<laughs> Orçun.
Barbie. Aha.
Orçun!
Orçun.
Orçun'a değil seslensene. Ha doğru bendim o.
Orçun. <laughs>
<chuckles>
Ve Fakir Aleyna.
Orçun. Fakir Aleyna o benim evet. Ben doğuştan fakirim.
Ay çok tatlısın.
Bak kafamda bile fakiri yazıyor. Teşekkür ederim.
Ay ona I am, I am poor yerine I am rich yapabiliriz istersen.
Ya ama Barbie ben doğuştan fakirim artık alıştım. Benim adım Fakir Aleyna. Hatta ben seçimlerde bile en son seçiliyorum. O kadar fakirim yani.
<laughs> Çocuklar şimdi şöyle, benim hayatımda bilmeniz gereken şeyler var.
Çok fakirim ben.
Ben
İlk
Aa nedir o?
bilmek istemiyorum.
öncelikle benim evim e, çocuklar acayip bir şekilde pahalı bir evdir.
Aa. Hı?
Bu yüzden evde aynı bir prenses gibi olacaksınız, tamam mı?
Evet.
Aa, Nazo mu uyuyor?
Aa.
Erkekler prenses mi olacak yani?
Nazocuğum.
Ana.
Hadi uyan. Erkekler de prens olacak. Gel
Ya ben
Aa.
bakalım Nazocuğum.
gelmem, ben gelmem. Ben gelmem evine.
Seni şöyle oturtturayım.
<chuckles>
Ana.
Sonra çocuklar benim en sevdiğim renk pembe.
Ay. Evet.
Ayrıca pembe saçlara bayılırım. Buradan sonra saçlarımı pembe yaptırmaya gideceğim.
Ana Orçun.
Fakir zengin çocuklar benim için hiç fark etmez.
Orçun.
Çünkü ben tüm çocuklara bayılırım.
Efendim.
Yaklaşsana. Pembe saç falan diyor bu. Beni evlat edinmesin. Ay beni hiç kimse
Şimdi
Bence
sevmez ki.
şöyle bir
saçını
İnşallah beni evlat edinmez.
bakayım.
boyayalım, saçını boyayalım, saçını boyayalım.
Tamam. Olabilir.
Şimdi çocuklar herkes yerine bakalım.
Aha dur. Evet. Tamam geçtik yerimize.
Şimdi sen maalesef ki hayır.
Ana seçilmeyenler bu tarafa mı geçiyor?
Sen maalesef ki hayır.
Allah.
Sen seni sana bırakacağım Nazocuğum. Senin üstünde biraz düşünmem lazım.
Sen, senin üstünde de düşünmem lazım.
Evet.
Çubuk adam. Maalesef sen de hayır.
Ana.
Açılay'cığım kendini çok güzel tanıttın ama hayır.
Aa.
Orçuncuğum sen de hayır.
Yes! Yes!
Of, Orçun kurt.
Yes! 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 Yes!
Aleyna'cığım senin üstünde düşüneceğim.
Yes! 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 İşte bu!
Üstünde
Ama.
İşte bu, dans dans.
düşüneceklerim buraya geçebilir mi lütfen?
Geçelim.
Dans dans dans. Dans dans.
Orçun! Beni bırakma Orçun. Orçun.
İşte bu. Ya, olmayanlar buraya gelsin.
Orçun.
Olmayanlar buraya gelsin. Dans dans.
Ya
<laughs>
Ay çocuklar, üstünde düşündüklerim.
Orçun kurtuldu ama beni galiba.
Bilgeciğim sen de gel. Ee,
Bilge sen de gel. Sen de onlardansın. Gel.
şimdi şöyle bir seçmem lazım. Sen Gizemciğim bu tarafa geç. Bilgeciğim sen buraya gel. Bilgeciğim buraya gel.
Bilge buraya benim yanıma gelmen gerekiyor. Sen de çünkü seçilenlerdensin.
Ee, Bilge'den başlayayım.
Evet.
Ee, Bilgeciğim sen hayır. Çünkü konuşmuyorsun. Bu benim için çok kötü bir şey.
Aa, Bilge bu tarafa geçmen gerekiyor şimdi. Aha.
Evet evet bak bu benim kediciğim. Nazocuğum sen ee, sen Nazocuğum çok akıllı ve güzel bir kıza benziyorsun. Buradan eğer seni alıp götürürsem buraya kim bakacak? Öğretmeniniz gittiğinde bakar mısın şu kızlara? Zaten öğretmenin anahtar da senin olduğunu duydum. Yani anahtar sendeyse sen en akıllılarındansın. Seni maalesef ki alamıyorum, tamam mı? Beni anlayışla karşıla.
Aa, karşıladı.
Aleyna'cığım sen evet.
Evet. Olamaz. Beni mi seçtin? Ana.
Evet seni seçtim. Pembe saçlarına, mavi gözlerine bayıldım.
Aleyna kaç!
Ana aynı sana benziyorum. Ben de büyüyünce bir Barbie olacağım galiba.
Aleyna
Evet.
Olamaz.
kaç!
Ana Orçun.
Gözlerinden, saçlarından
Ben seni nasıl bırakacağım?
Kaç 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 kaç!
aynı bir Barbie'ye benziyorsun. Lütfen dur ve benim şeylerimi dinle.
Kaçayım mı?
Lütfen dur.
Tamam. Dinliyorum. Arkadaşlarıma veda edebilir miyim?
Benimle eve gelmen lazım.
Tamam.
Arkadaşlarına vedalaş, seni her hafta, her ay buralara getireceğim.
Barbie, Barbie.
Merak etme. Arkadaşlarınla istediğin kadar konuşabilirsin.
Barbie sen illa karar vermek zorunda değilsin ki. Sen de karar verebilirsin ama e, almak istediğin kişinin de kabul etmesi lazım. Aleyna kabul ediyor musun?
Evet. Ya ama ben Orçun'u bırakamam. Onsuz gidemem. Ben kabul edemeyeceğim. Lütfen.
Aleyna'cığım, kalbini dinle, tamam mı?
Heh. Tamam. Orçun, bir kere deneyebilir miyim arkadaşım?
Arabayı bul. Tamam deneyebilirsin deneyebilirsin.
Başkanınız Nazo'yu dinleyin bakalım. Herkes içeri.
Arabayı boz, arabayı boz, arabayı boz.
Herkes içeri. Herkes içeri arkadaşlar. Öğretmenimiz gelince sizi dışarıda görmesin.
Çocuğum ayağını o şeyle bozamazsın bu arabayı.
Ana.
Aa,
Aa, aa,
Berkay. Oh bindim.
ezerim bakın.
aa, aa.
Berkay.
Kediciğim atla bakalım.
Dikkat et.
Şak şak.
Hoşçakalın arkadaşlar. Hoşçakalın. Hepinizi çok seviyorum. Orçun bak bizi
Gitti.
Gitme vakti.
takip ediyor.
Gitti.
Ay.
Hayır.
<laughs> Orçun.
Hayır.
Arkadaşım koşarak peşimizden geliyor Barbie. Çatlayacak neredeyse
Hayır.
Merak etme.
göbüşü.
Gitme.
Yetişemez bize.
Gitme.
Aa, çok üzüldüm. Ama o benim
Gitme.
Tüh.
Maalesef Aleyna'cığım bazen her şey yoluna girmeyebilir ama seni onunla o kadar çok yakın yapacağım ki merak etme.
Gitme. Gitme.
Her zaman yanına getireceğim onu.
Evet, yorgunluktan mikrofona höflüyor.
Gitme.
Baksana höfürtü olup durdu.
Gitme.
Allah'ım.
Gitme.
Ay.
Ay.
Gitme.
Yeni evimize geldik.
Hala sesi geliyor. Geldik mi? Oo, bu nasıl bir...
Ah!
Ana! <laughs>
<laughs>
Koşarak yetiştin Orçun. Canım arkadaşım.
Ay, madem sen de geldin, sen de bir Barbie'nin yani Aleyna'nın Ken'i olabilirsin.
Ana.
Aman yok.
Tamam. <laughs> Kaçtı. Hoşça kal Orçun. Bay bay.
Bay bay.
Bay bay. Sonra görüşürüz.
Aleyna hadi gel, hadi gel.
Ana. Ken deyince kaçtı. <laughs> Wow, Yuhannes evin büyüklüğüne bak.
Gel bakalım.
Wow. Bu nasıl ev bu?
Hmm. Hmm, hmm.
Bu nasıl ev Barbie?
Bu benim güzel ve güzel evim ama sana şöyle bir bakarsak hayır, hayır, hayır Aleyna, hayır. Ha?
Ne hayır? Aa, benim üstümdekilere mi laf ettin sen?
Hmm. Aleyna'cığım senin pembiş ve tatlış olman lazım.
Ama ben bir şey diyeceğim. Bunlar benim ilk doğduğumdan beri üstümdeler. Beni yurda bıraktıklarından beri bu kıyafeti giyiyorum. Asla yıkanmadı.
Yoksa öbür ay. Ya boş ver bak burada senin alabileceğin bir sürü kıyafet var.
Oo, kıyafetlere bakın. Oo, oo, yürü yürü bitmiyor.
Hepsini deneyebilir ve isteyebilirsin.
Oo, oo.
Hangisini istiyorsan giyebilirsin.
Ana, şurada pembe bir elbise gördüm. Onu giyebilir miyim?
Tabii ki gel bakalım, gel bakalım sana giydireyim.
Lütfen. Dur. Şunu açayım. Kaldırıyorum kolumu, giydiriyor musun?
Gel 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 gel. Hop. Evet evet giydiriyorum.
Biraz boyum da uzadı.
Hop.
Azıcık onu da küçülteyim. <laughs> Tamam, hazırım.
Ha, fiyongunu da takalım şöyle hop. Çok güzel oldun.
Nasıl oldum?
Gel bir aynaya bak.
Ay.
Hemen şöyle bir ayna çıkartayım. Bu kıyafetleri kaldıralım. Ha, sana şöyle.
Ne kadar çok kıyafetin var Barbie. Oo, çok güzel olmuşum. Arkadaşlarım beni böyle görse mutluluktan ölürler. Allah'ım, aynalar da çok. Aynalar aynalar, söyleyin bana. Var mı benden güzeli bu dünyada? Ana varmış, Barbie dediler.
Sadece sen varsın.
Barbie'den senden daha güzel diyorlar. Barbie sen zaten çok güzelsin bu arada.
<chuckles> Bak bak buradaki tüm aynalara bakabilirsin.
Söylemedim ama. Arkadaş bu nasıl bir şey ya? Her yer ayna oldu. Ay hala çok uykum var.
Ha, hop.
Ay çok teşekkürler Barbie.
Hem, istersen sana Barbie çadırı verebilirim.
Aa, Barbie her şey çok güzel ama ne var biliyor musun? Bu hayat böyle zenginliklerle mutlu olmaya yetmiyor ki.
Ne var?
Ben orada fakirdim ama arkadaşlarımla çok mutluydum. Sen de de çok mutlu olurum belki ama arkadaşlarımı çok özlüyorum. Buradan yurdum gözüküyor mu?
Ama bak ben senin için balonlar var. Bak balonlar, bir sürü balonlar hem de canım kızım.
Aa, yurdum. Yurdum.
Şey Barbie, bu balonlar çok güzel. Yani beni çok mutlu ediyorlar. Sen de beni çok mutlu ediyorsun. Ama hala arkadaşlarımı özlüyorum. Bakalım mı bir daha arkadaşlarım?
O zaman git arkadaşlarının yanına.
Gideyim mi?
<laughs> Hayır, hadi gel.
Şaka mı yapıyorsun? Gidebilir miyim? Gidebilir miyim?
Yani sen gitmek istiyorsan gidebilirsin tabii ki.
Ya Barbie
Ben seni burada
Ama ama
adını ta buradan duyuyorum ya.
mutlu edemediysem kalabilirsin.
Bu ne?
Orçun Aziz, bir şey diyeceğim Barbie. Ee, şey ama ben seni de bırakmak istemiyorum. Bana bugüne kadar iyilik yapan tek insan sensin öğretmenimden sonra. Yani seni de çok sevdim. Acaba sen bizimle yaşasan olur mu? Arkadaşlarımla beraber. Olur mu? Olur mu?
Ben ve sizinle yaşamak mı?
Olur mu? Olur mu?
Ama siz bir yurtta yaşıyorsunuz.
Evet evet evet.
Aycanak'la yurtta kocaman e, kadın yaşamaz ki. Hem sizin öğretmeniniz de var, bana güler ya.
Yurdun yanına ev yaparız.
Ama eğer siz...
Ne olur ne olur ne olur ne olur. Boş ev buluruz.
Evet, eğer ev yaparsanız olabilir.
Ol, ne olur.
Tamam, hadi gelin bakalım.
Tamam, aklımda bir fikir var. Çok güzel, gidelim. Gel Barbie. Arabaya binip beni geri götür. Sen de gel. Hemen binelim arabaya. Çok güzel bir fikir geldi.
Bir dakika.
Arkadaşlar ha ne oldu?
Heh.
Ge- ne oldu?
Kedicik, sen bunları benim arabama taşıma yardım et. Aleyna gibi tüm çocukların güzel güzel kıyafetleri olması lazım.
Aa, senin evine gelip giyiniriz. Bunları senin evine koyalım mı?
Ha, olabilir. Hadi gelin binelim.
Tamam. Hadi bin balım, sen de bin. Gel Barbie'nin kedisi, mutlaka binmen lazım. Oh, gidiyoruz. Yaşasın. Hadi bakalım Barbie, artık geri dönelim. Arkadaşlar ben Barbie ile çok mutluydum ama arkadaşlarımı çok özledim. O yüzden Barbie teklifimi kabul etti ve o bizimle beraber yaşayacak. Barbie! Az daha ölüyorduk.
Efendim?
Az daha ölüyorduk neredeyse ne. Ana! Yavaş sürsene.
Evet. Bak senin için renk değiştiriyor arabam.
Yavaş sürsene araba. Evet gördüm. Onu renk değiştireceğim diye bizi uçurumdan aşağıya atlattırdın. Allah. Ana ne olmuş şurada, kapatmışlar mı?
Hop.
Hii, yurda ne olmuş böyle? Ana bizimkiler havuzda coşuyorlar. Arkadaşlar ben geldim.
Merhabalar.
Orçun.
Çocuklar, sizinle
Biz geldik.
Merhaba.
yaşamaya karar verdim.
Arkadaşlar şimdi Barbie bizi çok sevmiş ve benim sizden ayrı kalmama gönlü razı olmadı.
Yeah.
Bu yüzden bizle beraber yaşayacak. Ama o burada yaşayamaz. Ona bir ev bulmamız lazım. Benim aklıma şöyle bir şey geldi. Nazo gelsene bir kanka. Şurada hani gizli bir yer bulmuştuk ya. Şurada bir yerde. Geçen gün burada hani arkadaşlarla oynarken neredeydi o? Burada bir yerde gizli bir yer bulmuştuk. Tam buradaydı. Şuraya tıklıyorduk. Evet Barbie bak burası.
Wow.
Nasıl?
Ben burada yaşarım çocuklar.
Burada yaşar mısın?
Sizi de hep ziyaret ederim. Tamam tamam. Artık benim burası ikinci evim. Çocuklar, e, o zaman benim evimden çıkar mısınız lütfen?
Çok güzel bir ev olacak. Beraber eşyalarını yerleştirelim mi? Biz de yardım ederiz. He?
Tamam hadi gelin çocuklar.
Tamam.
Eşyalarımı yerleştirmeme yardımcı olun.
Arkadaşlar, Ba- Orçun sen Barbie'nin tırını getir dışarı çünkü Barbie'nin milyon tane elbisesi var.
Evet.
O elbisenin hepsini buraya yetiştirmemiz lazım.
Aynen. Şöyle birazını koyalım.
Arkadaşlar Kilo kilo elbise koyacağız. Kilo kilo her yer elbise olacak. Çünkü ben Barbie'nin evine gittiğimde her yerde elbiseler vardı. Arkadaşlar yardım edin. Elbiselere yardım edin. Heh. Orçun. Bakayım.
Efendim.
Oo, Orçun koltukları koymuş. Orçun elbiseleri getir, elbiseleri. Barbie'nin evinde çok elbise var. Heh.
Getirdim.
Bakayım. Oo, burayı niye kapattınız? Aa, evet işte böyle. Bak bak bak. Daha ben böyle böyle gitmiştim. Böyle böyle gitmiştim. Daha çok elbise vardı. Değil mi Barbie?
Evet, tam öyle.
Oo. Çok güzel ya Barbie, sen ne kadar tatlıymışsın ya.
Getirdim. Getirdim.
Aha.
Getirdim.
Orçun getirmiş şeyleri. Bakın. Heh. Neredesin Orçun? Nereye koyuyorsun? Bakayım.
Çocuklar, evimin her tarafını kıyafet yaptınız.
Dışarıda. Tır, tırın içine getirdim.
Evet öyle olması gerekmiyor mu? Sendeki elbiseler bu kadar çoktu.
Hayır çocuklar, ben de artık sizin gibi normal bir insan olmak istiyorum.
Ama burası kalsın. Çok güzel oldu. Hayatımda gördüğüm en güzel ev oldu. Böyle kalsın lütfen. Lütfen böyle kalsın.
Buradaki elbiseler kalabilir ama evimin geri kalan yerlerini yapmayın.
Tamam o zaman eşyalarını koyalım.
Ben bu kadar istiyorum. Sizin gibi olmak istiyorum.
Orçun bunlar ne biçim koltuk kahverengi ya. Barbie'nin hepsi pembe olmalı arkadaşlar. Pembeye boyayın. Ne var ne yok pembeye boyamamız lazım.
Ha.
Tamam mı?
Ha tamam anladım.
He, tamam çok güzel oldu. Barbie sen ne koyuyorsun burada? Derin düşüncelere dalmışsın.
Ben burada kendi şeyimi yapıyorum, makyaj
Heh.
Hepsi derin düşüncelere dalmış gibi.
malzemelerimi.
Heh, tamam koy bakalım pembe koltukları nasıl koyacaksın? Az önce çok güzel koymuştun da.
Kedi işlerim.
Heh. Boya bunu, boya. Oo şimdi oldu işte. Nazo bu ne diyor? Nazo tuvaleti de pembeye boyamak lazım bence. Ben de buraya bir şey mi koysam acaba propslarımı açıp ya? Hemen şuradan şeyimi açayım. Ee, arkadaşlar ne koyayım? Barbie'nin odasında şundan koyayım şöyle.
Çocuklar.
Efendim Barbie?
Gelin ve benim evcil hayvanlarımla tanışın.
Aa senin evcil hayvanların da mı var? Geliyorum. He? Şunları geri kapatayım.
Oho.
Şup kapattım.
Çok var, çok çok.
Şup. Şup.
Oo, çok güzeller. Harika görünüyorlar Barbie.
Su sesi.
Allah'ım bayıldım bayıldım. Barbie gerçekten sana bir teşekkür borçluyum.
Efendim.
Hem bizi mutlu ettin hem de yanımıza taşınarak iki kat mutlu ettin. Hep mutlu ettin sen bizi.
<laughs> Ay çocuklar,
Çok sağ ol. Ay çok güzel oldu.
Barbie'nin yatak odası.
sizler de beni çok mutlu
Bakayım.
Barbie'nin yatak odası.
ediyorsunuz.
Nerede? Nerede?
Burası.
Bakayım neredesin?
Barbie'nin yanındayım.
Allah ben kaçıyorum sen kaçıyorsun. Heh, buldum.
Bak burası.
Aa bunu neden boyamadın?
Bura.
Bu boyanmıyor mu?
<laughs> Boyanıyor.
Heh, bir dahakine de öbürkünü de boya. Tamam çok güzel oldu şimdi.
Dur şöyle ortalı yapayım.
Ortalığı yap çok güzel oldu. Barbie sen de beğendin mi yatak odanı?
Bakayım benim yatak odam neredeymiş.
Bakayım. Orçun burada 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 gel.
O salonlarım çok güzel.
Geçti. Bak Orçun koyuyor.
Aa, yatak odam da çok güzel. Aa, bayıldım.
Çok güzel oldu. Buraya komodin koyalım. Komodin komodin. Oh çok güzel oluyor.
Evet.
Çok beğendim çocuklar.
Ay ne güzel oldu ya. Çok güzel oldu gerçekten de.
Çok güzel.
Oo, en güzel de burası oldu ha. Çünkü Bilge yapıyor orayı. Teşekkürler Bilge. Arkadaşlar. Oh.
Çocuklar, hayvanlarımdan her biriniz birer tane alıp onu sahipleneceksiniz.
Heh.
Böylece sizin birer tane daha dostunuz olmuş olacak.
Tamam.
Hadi gelin seçin bakalım.
Tamam. Bakayım ben hangisini seçsem.
Aa, dur çocuklar.
Heh.
Orçun. Orçun.
Seçilmiyor.
Efendim?
Orçun gel.
Efendim?
Hayvan seçiyoruz.
Orçun buraya gel çocuğum. Orçun buraya gel.
Gel Orçun.
Tamam seçtim.
Çocuklar Orçuncuğum bak bu.
Benim hayvana ihtiyacım yok.
Heh.
Bak Orçuncuğum buraya gel çocuğum. Ne olur beni bir dinler misin? Bak ben bunu
Ben de
Dinlemiyorum.
sana ayırdım.
seçeyim mi?
Bu bir aslan.
Şaka şaka. Şaka şaka.
Neredeydi ya bu?
Aslan köpeği.
Aa,
Gel bak ben bunu sana ayırdım.
Oo!
heh, buldum.
Al bakalım.
Wow! Çok güzel.
Bu ne?
Benden büyük köpek.
Ana!
<laughs>
<laughs> Ben de bu köpeki seçtim. Çok tatlıydı çünkü.
O kedi canım benim. O kedi.
Bu nasıl kedi ya? Yakından bakacağım. Bakayım. Çekilin kaçılın bakayım.
Bak bıyıkları var.
Ana kediymiş la gerçekten de. Tamam.
Hı.
Hadi Barbie gelin hemen şeye çıkalım.
Orçuncuğum inşallah aslanından memnunsundur.
<laughs> Memnundur memnundur.
Tamamdır çocuklar.
Allah şunu şöyle yapayım. He. Koşun gelin.
Nazocuğum sen de seçtin mi?
Merkeze gelin. Seçenler merkeze gelsin.
Merkez, merkez, merkez. Merkez, merkez.
Oh.
Aleyna'cığım.
Bu ne ya? Bu ne ya?
Aa sıkıştım.
Altınlar var burada. Bunları kim koymuş? Barbie! Burada altınlar var.
Geldim.
Kimin altınları bunlar?
Ay çocuklar benim altınlarım ya.
Bunlar Barbie'nin altını.
Alın diye koymuştum.
Ana Yohannes. Ne kadar zenginsin sen böyle. Yuh vallahi çok zenginmişsin.
<laughs>
Şöyle toparlanalım. Gelin bakalım.
Hırsızlık yapıyor. Ne yapacak?
Ne? Barbie sen hırsızlık mı yapıyorsun?
<laughs>
E, Tabii ki de hayır. Bu arada öğretmeninizi çocuklar şey yaptım. Öğretmeninizin acayip önemli bir işi çıkmış. Bir anda tüm paralarını başka birileri kartına yatırmış da onunla uğraşıyormuş. Şu an evde kendisi bilgisayar başında.
He. Evet yer değiştirelim Barbie gel sen şöyle geç. Evet arkadaşlar bu bölümden de bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Bir sonraki bölümden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Hoşçakalın.
Bye bye.